Açtım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine yorucu bir işle uğraşıyor. Sevabacım diyor ya hani kendine uğraş bir şey bulmuşsun diye. Aslında ne zamandan beri içli köfte canım istiyordu. Ama içli köfteye zorsundum. Dedim analı kızlı yapayım biraz dedim. Gerçi sanki o içli köfteden kolay mı? O da aynı. Onda 2-3 günden beri aha şunu yap, aha bunu yap. Dün zaten hep videoyla günüm geçti. Örgü videosu yemekti derken öyle günüm geçti. Şimdi de dedim akşam da misafirimiz vardı. Ondan şey yapamadım. Şimdi dedim bari dedim yapayım dedim. Köftelerini yaptık çocuklarla beraber yuvarladık. Ondan sonra şimdi bunlar kızları analarını yapacağım şimdi. Nohutum da sobanın üstünde pişti. Biraz hamuru sertleşmişti. Onu yumuşatıyorum arkadaşlar. Köftesi rahat olsun diye. Bayağı bir sertleşti çünkü. Bekleyince donuyor ya. Ondan dolayı. İçini de hazırladım. İçini aynı içli köfte gibi düşünün arkadaşlar. Dışının hamurunda irmik, ondan sonra baharatlarını attım. Salça, tuz koydum. Başka bir şey koymadım. Un işte. Ondan sonra içini de aynı içli köftenin içi gibi kıymayı kavurdum. Baharatını attım. Az bir salça koydum. Bir yemek kaşığı kadar. Soğanını hemen robotta çekiverdim, el robotunda. Ondan sonra soğanını da içine koydum, kavurdum. Şu tepsiye de döktüm. Zaten bakın bu kadar. Tepsiye de döktüm. Oraya koydum soğusun diye. O soğuyana kadar biz de kızlarını yaptık arkadaşlar. Bu benim bildiğim kadarıyla Adana'nın meşhur yemeği arkadaşlar. Bakalım artık nasıl olacak. Kaç tane çıkacak bilmiyorum. Şöyle. Yetişir inşallah ya. Zaten şeyi hazır. Nohutu hazır. Pişti sobanın üstünde. Isladıydım. Adam başı zaten ikişer tane çıksa yeter.
Rümeysa gene hasta. Grip oldu.
Hastalığı hiç bitmiyor zaten.
Allah veriyor, ben ne yapayım?
Vallahi yemezsen içmezsen hem hasta olursun.
Hı.
Allah'ın verdiğine bir şey demiyor zaten.
Vallahi o gün kelle paça yaptıydım. Kelle paça derken de yani şey. Ondan sonra onu yemedi. Ondan sonra Rümeysa niye yemiyorsun kızım? E ben onu zaten sevmiyorum anne. Gene de yedim işte. Ben ne yemek yaparsam yapayım görüyorsunuz zaten yaptığım yemekler uğraştırıcı yemekler. Milletin anası yapmaz, eline geçmez olsa da yesek diye. Ben yapıyorum, bizimkiler şey yapmıyor. Oğlanlarda bir şey yok da. Kız.
Yemiyor mu?
Yemiyor tabi.
Yani size göre hiçbir şey yemiyor zaten.
Vallahi yemiyorum. Bir gün yemek yerken video çekek ki millet de görsün yani.
He, yediğin yemeği. Koyduğum tabağı da görüyor zaten millet.
Sabah kahvaltısı yapıyor, bir çayı içmiyorum bile. Yarısını için tamam. Çay sevmez, yemek yemez.
Ha.
Sonra niye hasta oluyorum ben?
O gün tavuk pişirdim. Onu mesela önüne koydum. Onu bile yememişti. Yemezsen içmezsen ne olur? Bağışıklığın düşer. O zaman ne olursun? Hasta olursun. Kolay kolay da iyileşemezsin. Tamam benim de gripim ağır geçiyor ama en azından gene ben bir şekilde hani mesela faydalı olan şeyleri kemik kaynatırım içerim mesela. Çorba yaparım içerim. Benim de gripim ağır geçiyor. Ona bir şey demiyorum ama yemezsen de iyileşemezsin yani. Bu 2 2 4.
Ne?
Ne oldu?
Boşver.
Seninkiler bağırıyor gene Mustafa.
İçeri soğuk mu?
Biraz. Kömür geçtiği için adını atılması lazım.
Bak. Kabuk getir at biraz yansın.
Tam adamdan söyle.
Pazartesi sobayı yakacak da yok, hadi bakalım.
İyi iyi, iyi ki yoksun ha.
Yatağın içine çıkmaz bu.
Sen kahvaltı hastasıyım.
Abdullah var.
Apı bir gün var.
Haftaya zaten oruç.
Kalkmayacağım yani.
Yatar akşama kadar.
Niye kalkayım?
Eşi ne? Yemek yok, içmek yok. Yemek derdi yok.
Haftaya oruç değil ha. Mart'ın başında başlıyor oruç.
Tamam, haftaya başlayalım. Cumartesi.
Bugün ayın kaç abi?
Haftaya cuma bugün.
Evet. Haftaya bugün oruçuz.
Ay.
Ay ya. Ay.
Dur ben bir hafta fırında çalışayım da tamam.
<laughs> Bir hafta çalışıyorum. 2 günde benim için <laughs> bir günde benim için çalış. Bir torba un al bana.
Olur. Başka bir emriniz?
<laughs> Yok.
Ramazan'dan sonra çalışırım ben yine.
Allah razı olsun. <laughs> Ramazan'da lazım zaten.
Daha Kadir de gelecek. Para lazım bana. Şöyle bir
Unlu para, şey pasta masta.
olsa iyi olurdu. Çocuğa ayıp olmazdı.
Çocuk da gelmesin.
Otel parasını ona ben şey yaparım da.
Gezme işi çok saçma. Oturma tuttuğumuz.
Aynen.
Hadi geliyor okey.
3 günlük gelirse zaten şey yapmayacağız. Ceyhan'dayız.
Tam 2 günlük gelsin. Bir gece bir gündüz. Tamam. Bence hiç gelmesin. Sen askere gideceğin zaman gelsin.
Olur.
Yani vedalaşırsınız o zaman daha iyi olur.
Askere giderken ufak bir konvoy yapacağım. Böyle Ceyhan'ın altını üstüne getireyim. Motorlar, arabalar. Zaten yaz ayı gelmiş oluyor. Millet piyasa yapmaya başlar o zaman.
Akıllı olun oğlum, akıllı olun.
İki tane motor. VVA Isuzu. 5-6 tane de araba. Tamam.
Analı kızlı yemeği arkadaşlar. Zaten birkaç kere yaptırdım zaten. Siz biliyorsunuz. Köfteler, küçük köfteleri böyle. Ondan sonra büyük köfteleri koyuyor içine. Nohutunu neyini koyuyor işte. Salçalı, naneli. Güzelce. Limonu sık içine ye. 3 günden beri burada Poyraz esiyor arkadaşlar. Ama bugün biraz hafifledi düne göre. İlk günü daha kötüydü. Uuu. Hem soğuk hem Poyraz var. Güneşli ama fayda etmiyor güneş. Dulda olacak o güneşi. Dulda da oturacaksın anca güneşin böyle faydası görürsün. Yoksa yok.
Bizimkiler ötüyor. Ay babanın telefonuna zil sesini duydun mu?
Ne?
Cik cik yapmış.
Kuşların sesini mi kaydetmiş?
Hı?
Kuşların sesini mi kaydetmiş?
Yok, akşam zaten uğraşıyordu bir kuş sesiyle, muş sesiyle. Onu yaptıysa.
Bir de bebek ağlama gibi aynı. Rümeysa gördü diyor ki bebek ağlıyor. Kalk kız yatma. Bak ikindi vakti yatan deliriyormuş kalk.
Yapmıyorum ben gözlerimi dinleniyorum.
Ha canım. 2 dakika sonra he.
Gözünü dinlendir biraz sonra uyur babası. Babam da öyle diyor. Gözlerimi dinlendiriyorum, uyumuyorum diyor. Anam sana bakın ki horluyor. Vallahi arkadaşlar şimdi gençliğimizde yapıp yemezsek ileriki günlerde hiç yiyemeyiz. Rümeysa kalsa hiç böyle uğraştıran yemeklerle uğraşması. Yani pratik bir şey olsun, yesin içsin tamam bitti. Karnı doydu yeter. Ben de uğraştıran yemekleri seviyorum. Mesela ben akşamlar mesela herkes de var mı farklı bir şey bilmiyorum da ben mesela yemek, hani yemek ne olursa olsun akşamları ile yemek olacak bana. Mesela bazen eşim der ki hani kahvaltı, ama kahvaltıyla benim karnım doymuyor. Eşim kahvaltı türünü seviyor ama kahvaltıyla benim karnım doymuyor. Ben bir kendimi aç gibi hissediyorum. Ne kadar yesem, mesela peynir var, zeytin var, Allah olmayanlara nasip etsin. Yumurta pişiriyor mesela. Yağ var, tahin pekmez var. Tahinimiz bitti, alacağız inşallah. Ramazanlık gelmeden. Tahin pekmezimiz var mesela, şey yapıyor. Peynirimiz var. Oldu mu ya? Allah bin bereket versin, yiyor. Ama şey, ben şey yapamıyorum, hani karnım doymuyor. Kaç tane var Mustafa tepside?
Ne bileyim ben hani. Sayma sayma bereket kaçar. Emir hastaneye gitmiş ya geçen.
Gece mi?
Geçen geçen. Hemşire ne demiş? Abone oldun sen buraya zaten demiş. Bir kolunu kırıyor gidiyor. Bir kafasını kırıyor gidiyor.
Hemşire de öğrenmiş artık zaten.
Bir kere de kolu kırıldıydı beraber gittik ya.
Ve veznede duran adam yok mu? Adam da gördü mü beni iyice bakıyor herhalde adam diyor. <laughs> Bu kadın herhalde her hafta geliyor bu.
Valla ben zorda kalmadım sürece gitmem.
Vallahi arkadaşlar hastaneye gidip geldik mi muhakkak hasta oluyor.
Köftesini biraz şeyde yoğurdum arkadaşlar. Makinede yoğurdum. Kolum ağrıyor diye. Bilmiyorum boynumun fıtığı mı neyse artık koluma vuruyor. Onun için biraz makinede hamur yoğurma makinesinde biraz şey yaptım, çevirdim şöyle. Ondan sonra da ununu kattım, elimde yoğurdum biraz da. Ondan sonra oldu zaten. Dedim gelin bakayım. Mustafa da elini yıkadı sağ olsun geldi. Rümeysa da. Ben sıktım sıktım önlerine attım. Onlar yuvarladılar sonra ben de yuvarladım. Bitirdik. Yeter bu kadar zaten. Makinede arkadaşlar bir şey değil, biraz hafif hızlı çalıştırıyor. Makinede daha güzel şey yapıyor. Kolda kol kanat kalmıyor. Bu sefer de yaparken köfte yaparken zorsunuyor.
Hani Abdullah fırına gidiyordu ya.
He, hangi fırın?
Abdullah'ın nerede yattığını öğrendim.
Yukarıda mı?
Hmm.
Nerede? O sen de dedin dünya Türk dedin orada mı?
Bak fırın ilk gün gittiğimde adam dedi ki namaz kılıyor musun dedi. He abi dedim. Yani göndersem kılarım dedi. Kılarım dedim. Tamam dedi. Birini çağırdı tezgahtan. Dedi, gel dedi çocuk namaza gitsin de sen de gel. Lan ben namaza gittim, arkamdan o da gelmiş. Ocakçı da gelmiş.
He, orada demek ki tek bırakmak isteme, birine çağırdı oraya beklesin.
Ocakçı ocakçı.
Tamam işte.
Tamam ben tezgahtaydım normalde.
Tamam.
Ben yemekleri şey yapıyordum.
O gelecek gelen adam mı çocuk mu kimse ocak mı baktı?
Adam gelmiş ocağı da ya, ocakçıyı da getirmiş. Geldiği kişi.
He.
Yani orada ocakçılık da yapan var. 2-3 kişi. Sonra baktım abdest aldım. Lan nerede kılacağımı bilmiyorum. Işık da yok.
Karanlık mı?
He, sonra bir attım turuncu bir ışık yani. Dem ha herhalde bura mescit. Lan bir açtım dışarı çıkıyor. Buz gibi serin bir şey geldi üstüme. Yüzüm dondu. Sonra bir attım işte ocakçı geldi. Işığı yaktı. Sonra bir attım arka tarafa doğru gidiyor. Ben de takip ettim. Sonra baktım orada namazda var iki tane.
Hmm. Kendileri kılıyor ya.
Hemen he, birine o geçti, birine ben geçtim. Sonra dün de işte fırının üstü fazla açık olmazsa rüzgar gelmez. Kazan var diye açık herhalde. Ama şey sıcak yani, öyle fazla soğuk değil.
Battaniye falan varmış orada.
Yo,
Abdullah öyle dedi, battaniye var dedi.
ben battaniye görmedim.
Çuvallar üstünde işte.
Yani yatılacak şekilde mi?
Çuvallar mı?
Yok yani oraya çıktı.
He, yatılacak şekilde. Orada bir tane tahta var, uzun bir tahta. Misal Yılmaz abi oraya yattı. Abdullah abi beton zaten sıcak. Ocağın alt üstü ya. Yani karton serse sermese de. Karton serde uyudu. Öbür tahta bir tahta var. Öbürü de oraya yattı. Çuvalların üstüne de ben yattım. Benim yerim güzeldi de. İşte çuval hafif böyle aşağı doğru sanki meyilli gibi.
He.
Ama yakıt işte.
Çuvallarda ne var? He, pelit.
He. Sonra ama şey kolumu şöyle kattım. Şöyle uyudum. Sonra yan döndüm. Baktım yan rahat edemedim. Şöyle sırt üstü yattım. İki çuvalı şey yaptım. Arasını açtım biraz. Kafamı kattım yastık gibi. <laughs> Mis gibi uyudum orada. Zaten Abdullah abi kaldırdı, işe başladık. Ama insan uyuyup kalkınca sersem oluyor.
Aynen. Mustafa bir Abdullah'ın eski çalıştığı yerden çağırdılar arkadaşlar. 2 günlüğüne. Eleman eksikliği varmış. Eleman bir yere gidecekmiş. Onun için çağırdılar Mustafa. Aslında şey olsaydı Mustafa çalışacaktı da. Kafası sarmadı. Bir de yemeği az veriyorlar diye Mustafa beğenmedi. Çayım da soğudu.
Ya şimdi yemeği az vermekte de haklı.
Ya orada kaç tane çalışan var oğlum?
Kimsen ya kaç tane çalışan var, kimsenin uğraştığı bir şey de yok. Her şeyi makine yapıyor artık.
Hamuru makine yoğuruyor. Hamuru alıyorlar, yukarıda bir kazan gibi bir şey var. Abdullah video çekmişti bir keresinde ben. Onun içine koyuyorlar, oradan aşağıya bezeli hali çıkıyor değil mi?
He.
He. Yani he, yorulmuyor.
Somunlarda o genelde misal.
Yani karşı fırın olsa karşı fırında her şeyi kendileri yapar.
Normalde
Ha, tamam, hamuru kazanı yoğuruyor da.
pidede pidede de misal pidede de makinenin üstüne içine katıyorsun, kova gibi bir şey var. Hamuru katıyorsun oraya. Makine kendi kesiyor. Kendi yuvarlıyor, çeviriyor, bezeliyor. Sen sadece hamur bezeli bir şekilde geliyor. Onda biraz hızlı olman lazım. Makine hızlı hızlı yapıyor. Hızlı hızlı tavalara dizmen lazım. Mesela dünden Abdullah abi de geldi, yardım etti bana. Ha, orada bir tek uğraşan pideyi pişirirken ocakçı uğraşıyor. Dikkat etmesi lazım. Bir de Yılmaz abi makineyle uğraşıyor. Gerisi zaten tezgahta her şey. <clears throat>
Arkadaşlar ben hem çayımı içeyim hem de bunları yapayım. Köfteleri zaten kızlarını yaptık öyle diyeyim. Nohutum hazır. Köftelerini de yapıyorum ha şimdi. Köftelerini de yapayım ben, bitireyim. Geri pişirme işleminde tekrar görüşelim.
Arkadaşlar sarımsaklarımı soydum hemen. Şuradan bir karıştırayım ilk önce. Vallahi mecbur demir kaşık kullanacağım şimdi acele acele. Mesela hasta olduğu için her şey bana kaldı. Bir yandan makineye boşalttım, bir yandan şeyi boşalttım. Savanı buranın kilimi kirlenmişti, onu kaldırdım. Dışarıda bir tane kötü makine var, onun içine attım. Kendi makinemi kullanmıyorum. Kendi makinem bozuldu ya. Yaptırdım. Onun için onu kullanmıyorum. Şu hemen şey yapayım. Şöyle tabaklarımı da şuraya ayarlayayım da turşuyla yesinler. Oradan oraya koştur, oradan oraya koştur. Makineye boşalttım. İki tane bardak neye vardı, onları geri içine koydum. Şimdi hemen ezana da 40 dakika varmış zaten, şeyim hazır ya, hemen suyu kaynadı mı hazır olur. Azıcık da domates salçası kullanacağım. Şöyle biraz da domates salçası. Suyunu hemen dökerim içine, kaynadı mı malzemelerini atarım. Aslında büyük tencere olsaydı iyi olurdu da kaldı mıydı yenir mesela. Ama benim büyük tencere, 10 kiloluk tencerem var da onda da yoğurt mayaladıydım ben. Yoğurt çabuk bitiyor diye ben hemen 5 kilo 5 kilo almıyorum. 10 kilo alıyorum ben. Çok bazen oğlan diyor sütüm yok abla diyor. Dağıtacağım yer çok diyor. Onun için bazen öyle 5 kilo alıyorum hemen o şeyi atlatmak için. Ertesi güne kadar zaten bir daha getiriyor. O zaman önce birini yiyor, sonra birini yiyor, hem dinlenmiş oluyor. Ama yoğurdum bitmeden 2-3 gün önceden sütçüyü arıyor, getiriyor bana. Şöyle salça hemen yanmasın. Şöyle. Şimdi kabımı doldurayım getireyim arkadaşlar.
Suyu kaynadı mı gerisi kolay arkadaşlar. Malzemelerini içine attım mı 5-10 dakika kaynattım mı tamam. Çünkü köfteler hem çabuk pişiyor ya. Onun için az daha su koyacağım. Evet, yeterli bu şimdilik. Altını açalım, kaynasın. Hemen ağzını da kapatalım. Arkadaşlar suyu kaynadı. Şöyle ilk önce Bismillahirrahmanirrahim. Nohudunu attım. Ondan sonra şöyle bu kaynayacak arkadaşlar. Bu kaynadıktan sonra ıcık şeyler piştikten sonra sonrasında analarını atacağız içine. Biraz böyle kaynasın bu. Şöyle her yere sıçrattım ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biraz kaynadı. Suyundan biraz alsam mı bilemedim de. Şimdi köftelerini içine atayım bakayım ilk önce. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Biraz suyu fazla oldu. Bunu ne yapacağız şimdi? Biraz hemen suyunu alacağız. Yağsız yerinde.
Eğer gene şey olursa suyunu üstüne ekleriz arkadaşlar. Sizin de aklınızda bulunsun. Eğer böyle suyu fazla olursa alın. Ağzını kapatın, bir kenarda dursun. Eğer yemeğinizin suyu şey olursa ona göre içine kapatır koyarsınız. Heh, şimdi iyi oldu. Oldu. Biraz da böyle pişsin. Arkadaşlar yemeğim vallahi çok güzel oldu. Mis gibi. Suyunu ayırdım. Kenarda duruyor. Bakın pişmesi, köfteler falan yüzüne çıktı artık. Köfteler de yüzüne çıktığına göre pişmiş demektir. Çamaşır makinemi de çalıştırdım. Bugün koşuşturmalı geçti benim için. Yarın dur bakayım ne yapacağız. Yarın da bir soba temizliği işimiz var ama dur bakalım ne yapacağız. İnşallah onu da temizler, karadan çıkar. Çünkü Ramazanlık geliyor. Hem sahurda yakıyor sobayı hem şeyde rezil oluruz yoksa. Mecbur sobamızı temizleyelim, hazır olsun. Zaten bir kere temizledik, kurduk kuralı. Bir de şimdi temizlersek tamamdır. Arkadaşlar bugünlük benim menüm bu kadar. Burada köfte, analı kızlı köfte pişirdim. Burada turşumu çıkarttım. Soğan dildim, turp dildim. Şurada da lahana turşum. Suyum da hazır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benim videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.